Herkese selamlar efendim. Fantastic Four First Steps Post Credit incelemesi videosuna hoş geldiniz. İlk olarak baştan uyarımızı yapalım. Söylememe gerek var mı bilmiyorum ama bu video spoiler içermektedir efendim. Biz önceden uyarımızı yapalım. Ekstra sizlerden de ricam, videoya başlamadan önce sizlerden bir like'ınızı e, rica edeceğim efendim. Onun dışında bu videoyu e, eğer telif yemezse bazı post credit'ten bazı görsellerle desteklemeyi düşünüyorum. İnşallah telif yemez. Zaten eğer videoda post credit ile ilgili görselleri görüyorsanız sıkıntı yoktur demektir efendim. O zaman sizleri çok bekletmeden gelin bakalım Fantastic Four First Steps filminin post credit sahnesinde neler yaşanmış ve ilerleyen Marvel yapımlarında bizi neler bekliyor, birazcık konuşalım. Şimdi ilk olarak tabii ki de bahsedeceğim ilk şey e, post credit sahnesinde neler yaşandığından olacak. E, görsellerle destekleyerek devam edelim diyorum efendim. Sahnemiz şu şekilde başlıyor. Filmin sonundan yaklaşık dört yıl sonraya atlıyoruz. Franklin artık bir bebek değil, dört yaşında bir çocuk olmuş ve Baxter binasında, yani Fantastic Four'un binasında e, Sue Storm annesi e, Franklin'e bir masal, bir kitap okuyor. Bu esnada kitabı bırakıyor, farklı bir e, kitap almak için e, içeriye gidiyor. Mutfağa, hole gidiyor diyelim aslında. İçeri gidiyor, kitabı alıyor ve geri geldiğinde Franklin'in yanında yeşil kapşonlu ve elinde metal bir maske tutan bir adam görüyor ve sahnemiz burada bitiyor. Tabii ki de bu kişi kim? Doktor Doom, yani Victor Von Doom'un ta kendisi. Ve ne yazık ki şunu söyleyeyim, Robert Downey Junior'ın suratı gözükmüyor. Yani oradaki kişinin Robert Downey Junior olup olmadığı bile aslında kesin değil. Ama artık resmi bir şekilde e, Doktor Doom'u sonunda öyle olsun böyle olsun Marvel Cinematic Universe'de görmüş olduk. Peki bu sahneyle ilgili önemli detaylar nelerdi? Daha doğrusu benim beğendiğim ve beğenmediğim noktalar nelerdi? Beğendiğim nokta, dediğim gibi artık Doktor Doom'u Marvel Cinematic Universe'de görebildik. Bu güzel bir şey. Kötü ise e, maskeyi hiç beğenmedim. Yani şunu söyleyeyim, maske çok aşırı düz ve basic bir maske olarak gözüküyor. E, Robert Downey Junior'ın e, Comic Con'du yanlış hatırlamıyorsam, D yirmi üç değil, Comic Con olması lazım. Comic Con'da işte ilk defa Robert Downey Junior'ın e, Doktor Doom'u canlandıracağı açıklandığında orada taktığı maske bile biraz daha güzel, daha detaylı bir maskeydi. İnşallah Doomsday filminde bu post credit sahnesinde gördüğümüz maskeyi kullanmaz diyorum efendim. Peki bu sahneden sonra neler yaşanacak? Benim teorilerimle buna birazcık değinelim. Teorimden bahsetmeden önce e, bu olay neye bağlanacak? Avengers Doomsday'e bağlanacak. Ondan sonra ise Avengers Secret Wars filmine bağlanacak. Peki Secret Wars filmi ne anlatacak ve çizgi romanlardaki Secret Wars tam olarak da bunu anlatmam lazım ki M C U'da yaşanacakların teorisini sizlere daha net bir şekilde anlatabileyim. Çizgi romanlarda Doktor Doom, Beyonders ırkının gücüyle aynı zamanda Molecule Man'in gücünü kullanarak kendine saf yeni bir evren yaratıyor. Kendi istediği düzene bağlı bir evren yaratıyor. Bu evrene de Battle World deniliyor. Savaş dünyası yani Türkçe'ye çevirirseniz.
Ee, şimdi şu ana kadar biz Marvel Cinematic Universe'te ne Beyonder'ı ne de Beyonders ırkından birisini gördük. Ya da Molecule Man'i gördük. Büyük ihtimalle çizgi romanlardaki gibi filmde Molecule Man'i ya da Beyonders ırkını kullanmayacaklar. Ve bu evren yaratmak için Doom'un o çaldığı, kullandığı gücü de büyük ihtimalle Franklin'in gücü olarak gösterecekler. Çünkü daha yeni doğmuş bir bebek, filmin sonlarında gördük, Sue Storm'u, görünmez kadını tekrardan hayatı çevirebiliyordu. Yani yeni doğmuş bir bebek, daha doğrusu büyük ihtimalle yeni doğmuş değil. Orada bir altı yedi aylık olması lazım filmin sonunda Franklin'in. altı yedi aylık bir bebek bunu yapabiliyorsa dört yaşında bir çocuk neler yapabilir? Siz tahmin edin ki Franklin ben çizgi romanlarda neler yaptığını size söyleyeyim. Franklin daha çocukken, yani altı yedi yaşlarındayken kendine küçük bir evren yaratabilecek bir güce sahip. Yetişkin hali Celestial'ları yenebilen, ölmüş e, Galactus'u kendisine bir köle olarak, bakın altını çiziyorum, köle olarak tekrardan hayata getirebilecek e, kozmik bir e, varlıktan bahsediyorum. Şöyle söyleyeyim hatta, e, Galactus'tan, işte az önce dedim ya Galactus'u diriltti dedim. Galactus'tan, Celestial'lardan falan çok daha büyük bir güç. Thor Love and Thunder filminde gördüğümüz Eternity'nin gücüne denk bir güçten bahsediyorum burada sizlere. Ve büyük ihtimalle Avengers Secret Wars ve Doomsday filminde de bunu işleyecekler. Doom, Franklin'in gücünü kullanarak kendi o Battle World adı verilen kendi evrenini o şekilde yaratacak. Çizgi romanlardaki gibi Molecule Man'le Beyonders ırkını dahil etmeyecekler. Bütün hikaye ve olay örgüsünü, bu güç mevzusunu, tanrısal güç mevzusunu Franklin üzerinden yürütecekler gibime geliyor. Peki Avengers Doomsday bize ne anlatacak? Büyük ihtimalle Doomsday'in, benim teorim ki büyük ihtimalle yaşanacak olay da aşağı yukarı bu olacak. Benim teorim e, film post credit'in sonunda Doom Franklin'i kaçıracak ve e, Doomsday filminde biz e, Fantastic Four ekibi, orijinal X-Men ekibi e, ve Avengers ekibinin ve New Avengers ekibi bir araya gelerek e, Doom'u alt etmesi ve Franklin'i geri alma hikayelerini bize anlatacakları gibime geliyor. Ve ekstradan Doomsday'in bir diğer e, özelliği de şu olacak: bize Doktor Doom'u tanıtmaları. Ki şu ana kadar biz Doktor Doom'u en azından Marvel Cinematic Universe'de hiç görmedik, bilmiyoruz, tanımıyoruz. Yani çizgi roman okumayan, Doom'un geçmişinin hikayesini bilmeyenler için, şu an e, sadece filmlerden takip edenler için Doom birazcık yabancı bir karakter. Ve Avengers Doomsday filmi büyük ihtimalle asıl amacı bize Doktor Doom'u tanıtmak olacak. İşte geçmişi, hayat hikayesi, neler yaşadığı, güçlerine, neler yapabiliyor, planı, mottosu, motivasyonu ne? Bunları bize anlatacaklar. Ekstradan dediğim gibi işte e, kahramanlarımızın, kahramanlarımız diyeyim, Franklin'in geri alma hikayesini bizlere sunacaklar gibime geliyor. Benim teorim bu yönde ki mantıklı bir teori. Eğer sizin farklı bir teoriniz varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz efendim. Dediğim gibi Doom'u biz şu ana kadar görmedik. Ee, Avengers Doomsday'in çıkmasına da Aşağı yukarı bir buçuk yılımız falan var. Mayıs iki bin yirmi altıdan, e, Aralık iki bin yirmi altıya ertelendi bileceğiniz üzere. Ve o zamana kadar çıkacak filmlerin az buçuk aslında Doktor Doom'la alakası yok. İşte Spider-Man falan var. İsmi açıklanmayan bir iki Marvel filmi var. Büyük ihtimalle o filmlerin, e, böyle post credit sahnelerinde Avengers Doomsday'e ya da Doktor Doom'a böyle ufak hazırlıklar, ufak teaslemeler yapacaklar. Ve Doom'un tam olarak, e, ne olduğunu, amacının ne olduğunu da filmin, Doomsday filminin kendisinin içerisinde göreceğiz gibime geliyor. Yani aslında Thanos kadar bir hazırlık yok. Çünkü biz Thanos'u Infinity Saga'da işte, e, post credit sahnelerinde, onun dışında Guardians of Galaxy filminde azıcık görmüştük. E, Doom biraz daha farklı. Doomsday filmi tamamıyla Doom'a odaklı bir film olacak. Secret Wars filmi ise ana olayımız olacak. Doomsday filmi aslında Secret Wars'a bir hazırlık filmi olacak. Okey miyiz bu konuda? Bence okeyiz diyorum efendim. Onun dışında filmde e, Doom'a ufak bir gönderme yapılmıştı. E, bileceğiniz üzere bir basın konferansı tarzı bir şeydi. Ulusların toplandığı, ülkelerin toplandığı bir şey vardı. E, her ülkenin, e, temsilcisi oradaydı ama Latveria'nın olduğu masa, yani Latveria namepad'in olduğu kısım boştu. Yani Doom, e, bu, e, konferans mı diyeyim, toplantı mı diyelim, e, oturum mu diyelim, ne dersek buna gelmemişti. Sadece filmin içerisinde Doom'a dair, e, detay gönderme buydu. Onun dışında Doom'u sadece post credit sahnesinde gördük. Yüzünü göremedik. Sağlık olsun diyelim ve ekstradan şunu da bir dile getireyim. Aslında bu sahnenin ne olacağını, ne yaşanacağını ben yaklaşık iki ay önce sizlere bahsetmiştim. İki ay önce Fantastic Four First Steps filminin post credit sahnesi internette, işte Reddit olsun, Twitter'da yazılı şekilde sızdırılmıştı. Ben de buna bir video çekmiştim. Hatta buraya bir yere koyarım unutmazsam videoyu, oradan hatırlarsanız. Sızdırılan, o yazılı olarak sızdırılan sahne neyse birebir bir şekilde aynısıymış. Onu da söylemiş olayım. Kim yaptıysa bu sızıntıları güzel yapmışlar. Ee, büyük ihtimal test gösterimi izleyenler de bunu, e, bu sızıntıyı yapanlar. Tam da sızdırılan, orada sızdırılan yazıda okuduğumuz gibi yaşandı ve bu kadar. Fantastic Four First Steps Post Credit incelemesi videomuz buydu efendim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyler ya da teorileriniz varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Hava çok sıcak. Şu an aşırı terledim. O yüzden videoyu hemen kapatmak istiyorum. Ee, sizlerden ricam dediğim gibi videoya like atabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.